Evet sevgili arkadaşlar, gamet oluşumunu anlatmıştık geçen ders. Şimdi devam edelim. Gamet oluşumuyla ilgili örnekler çözeceğiz. Evet, birinci örneğimiz bu. Büyük A, küçük A, büyük B bilmem ne demiş. Bireyinde, bu genotipteki bir bireyde kaç çeşit gen var? Burada özellikle çok şıklı bir soru sordum. Bu soru size şimdiye kadar gördüğünüz kalıtım kavramlarının hepsini kavramanızı sağlayacak. Onun için önemli bir soru. Soru sadece bir soru değil arkadaşlar. Aynı zamanda kavramları gözden geçirmenize fırsat sunuyor. Evet, kaç gen vardır? Sayalım kaç gen var? 2, 4, 6, 8, 10 tane gen var arkadaşlar. Kaç çeşit gen var derse işin rengi değişir. Bak 2, 4, burada tek çeşit olduğu için 5, 7, 8. Bak homozigotları bir alınca da 8 tane, 8 çeşit gen var. Kaç baskın gen var? Sayalım. Bak. Büyük A 1, 2, 3, 4, 5 baskın gen var. İkisi aynı olunca bazen yanılıyor öğrenci. Kaç baskın gen var diyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi baskın. Kaç çeşit deseydi baskın gene 1, 2, 3, 4 derdik. Büyük E, büyük E, 2 tane baskın gen var orada. Ona dikkat edin. Kaç homozigot alel var? Homozigot alel genlerin aynı olması demek. Yani şu küçük c küçük c homozigot olur. Büyük E büyük E homozigot olur. O zaman 1, 2 tane homozigot var. Heterozigotu soraydı ne yapardık? O zaman bak bunlar heterozigot. 1, 2, 3 ki bizim için çok önemli. Biraz sonra gamet bulurken hep bunu sayacağız. Peki kaç allel gen çifti var? Allel gen çifti. Bak bunun her biri bir allel gen çiftidir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane allel gen çifti var. Her allel gen çifti bir karakteri temsil ettiğine göre o zaman kaç karakter var sorusunun cevabı da ne olur? 5 tane olur arkadaşım. Kaç çeşit gamet oluşur? Bakalım. Şimdi burada heterozigotları sayarsınız. 1, 2, 3. 2 üzeri n formülünde yerine koyduğunuzda 8 çeşit gameti görebilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Ben ezbere karşıyım burada. Bak. Burada kardeşim iki çeşit gamet çıkıyor. Bundan iki çeşit, bundan bir çeşit, iki çeşit, bir çeşit. Çarptığımızda ne olacak sonuç? Arkadaşım 2 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 2 çarpı 1. Sonuç yine 8 olur arkadaşlar. Peki bu gametin oluşma ihtimali nedir? Bu gametin oluşma ihtimaline baktığımızda oradan küçük a gelme 1 bölü 2, küçük b gelme 1 bölü 2, C gelme homozigot olduğu için 1, D gelme 1 bölü 2, E gelme homozigot olduğu için 1. Çarparsak 1 bölü 8 olur. Ya da şöyle yapabilirsiniz. 1 bölü 2 üzeri n formülünden 1 bölü 2 üzeri 3, o da 1 bölü 8'i yine yakalayabilirsiniz. Aynı kapıya çıkar. Kaç kromozom vardır sorusu. Bak.
Genler bağlıysa kaç kromozom olur? Bir tane çubuk çizersiniz. Öndeki harfleri buraya yazarsınız. Karşısına da yanındakileri yazdığımızda iki tane kromozom olduğunu görürsünüz. Genlerin hepsi bağlı olursa iki kromozoma hepsini dizeriz. Ama genler bağımsızsa her birini kopardığımızda bak 2, 4, 6, 8, 10 tane olur bağımsız olursa da arkadaşlar genlerimiz. Durum bu. Peki buraya geldik. Diğer bir örnek. Biraz yakından çekebilirsin onu. Evet, buraya geldiğimizde kaç çeşit gamet oluşur? Buraya bakın. 1, 2 heterozigot var. 2'nin karesi 4 de diyebilirsiniz. Buradan hocam ya büyük ya küçük 2, ya büyük ya küçük 2. Bir tane de buradan çarptığımızda yine 4 olur. Kaç kromozom vardır? Bu çubukları sayıyoruz kromozomu sorarsa. 2, 4, 6 tane. Kaç karakter var dersek her ikisi bir karakter yapıyordu. 1, 2, 3 deriz arkadaşlar. Peki bu gametin gelme ihtimali dediğimizde küçük a gelme buradan 1 bölü 2, küçük b gelme 1 bölü 2, d gelme 1, sonuç 1 bölü 4 olur. Buraya geldik. Yine benzer bir soru. Kaç çeşit gamet var? Say heterozigotu 1, 2. 2'nin karesi 4. Veyahut da bundan iki çeşit, bundan iki çeşit, bir çeşit, bir çeşit çarptığımızda 4'ü elde edersiniz. Peki gametinin gelme ihtimali kaçtır? Buraya baktığımızda şu 1 bölü 2, bu 1, 1 bölü 2, 1. Bak. Büyük E gelme 1 bölü 2 olur. Küçük A gelme 1 bölü 2 olur. Bu da 1 olur. Sonuç 1 bölü 4 olur. Burada bir artistlik var. Dikkat edin son soruda. Bakın. Burada küçük K küçük K varken buradan büyük K gametinin gelmesini istemiş. Böyle bir şey mümkün mü?
Hayır.
Yok. Atada olmayan bir şey çocukta çıkamıyor arkadaşlar. Küçük K küçük K'den büyük K çıkmaz. Bu anormallik olur, mutasyon olur. Normal şartlarda olmaz. O zaman buna da 0 dedik. Şurada bir soru verdi. Soruyu böyle kalabalık verebilir. Uzun verebilir, kafa karıştırıcı gelebilir. Ama aslında ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Kaç çeşit gamet vardır böyle bir bireyde? Hepsi homozigot. Bak birinci ve sonuncu heterozigot yapmışız. O zaman iki heterozigot varsa 2'nin karesi ne olur? 4 olur arkadaşlar. Var mı problem?
Yok.
Yok. Peki bir soru sorayım bakalım. Bunu bilebilecek var mı? Evet, devam edelim bu arada. Kapattın mı?